Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gönlü güzel takipçilerim. Evet, mutfak balkonumu düzenliyorum. Mutfak balkonumu temizliyorum daha doğrusu. Çiçeklerimin bakımını yapacağım. Çiçeklerimin düzenini yapacağım. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur hesabı. Benim balkon dağ olmuş resmen. Evet, yaklaşık 2,5 ay, 3 ay yakın. Yani yaz tatili döneminde evde yoktum arkadaşlar. Her yaz olduğu gibi Afyon'a annemlere gidiyorum. Ve oradan bu sene tatilde Rusya'yı da gezdik. Afyonkarahisar'ı da gezdik. Yaz tatilimizi orada yaptık. Kışlık hazırlığımı yaptım. Dolu dolu geldim. Kaç gündür evi hem onları hasa geçirip böyle yerleştirmeye, düzen yapmaya çalışıyorum. Bir yandan da ev temizliğine uğraşıyorum arkadaşlar. Bu aralar videolarım az geliyor. Kusura bakmayın ama bakın mahvolmuşlar sıcaktan. Bu sene çok sıcak oldu diyor komşum. Daha doğrusu tüm arkadaşlar Osmaniye'de kalanlar çok sıcak oldu. Bu arada çok sıcak oldu diyorlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Bakın beyaz bir rozet çiçeği açmış benim balkonda. Aslında benim balkonda beyaz rozet çiçeğim yoktu. Hepsi böyle pembişti, böyle fuşya rengindeydi. Bu sene beyaz da olmuş. Belki de bilmiyorum ya kuşlar getirdi ya aşılandı ya da yukarıdan balkondan düşmüş olabilirler. Evet, glaksonyalarım satın almıştım. Glaksonyalarıma gördüğünüz gibi bir sürü burada çıkmış. Büyümüş ve çiçek açmış. Hatta tohum bile olmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Çok küçük böyle minik tanecikler halinde bir sürü tohum bile olmuşlar. Evet. Hem de kurtlar yemiş arkadaşlar bunları. Bunları şimdi indireceğim ve teker teker o kurtlarına bakacağım. Genelde kurtlar sabah erken saatte olur. Bir de gece olur ama ben yine de şansımı deneyeceğim. Bakın açimenesleri bile kurt yemiş. Gece tekrar böyle kurt avına çıkacağız arkadaşlar. Ay evet, rozet çiçeği burada şeyler vardı kurumuş. Bakın ceylan gözü sardunyalarım kurumuş. İçine ot basmış. Evet, şöyle göstereyim. Buradaki aşk merdivenim çok güzel olmuş. Buraya astım bunu ben. Ve şurada da Selda Hanımcığım, canım benim, gönderdiğin çiçek açmış. Onu göstereyim sana. Çok merak ediyordum çiçeğini. Çok güzelmiş. Çok farklı bir çiçek arkadaşlar. Ben bilmiyorum ismini. Selda Hanım söylemişti ama Selda Arda Bursa'dan geldi bu çiçeğin bana hediye olaraktan rizonu gelmişti. Bakın açmış solmuş ama daha da var yani üzerinde açacak olanlar. Biraz şeye benziyor. Siningia yapraklarına, açimenes yaprağına benziyor. Biraz daha büyük böyle kohlerya yaprağı arası bir şey. Evet.
Glaksonyaların bebek de aldığımda dolu dolu açmışlar ama maalesef ki ben göremedim. Evet, şöyle mor rengini ve şuradaki de şeydi galiba tohum olan pembe ve açık renk şeydi rengi vardı. Benim kırmızılar bu sene pek şey yapmadılar, açmadılar. Bakın burada çok kötü kalmışlar. Bu sene çok kötü oldular ama buradaki rozetleri çekeceğim arkadaşlar dip kısmından. Onları çekeceğim. Açımeneslerin temizliğini yapacağım. Açmışlar, bol bol açmışlar. Ama maalesef ki ben göremedim. Ama buradakini gördüm. Bakın açık sarı. Böyle. Şurada mavi katlı ortası göbeği var. Benimkilerden doğru düzgün olmamışlar ya. Bakın. Bunlar bana hediye gelmişti rizonları. Çok az. Üretmem lazım bakın. Hani Gülay Hanım belki rizonundan gönder diye <laughs> diyen arkadaşlarıma söylüyorum. Gönderemem. Çünkü çok az. Kendim üretmem gerekiyor. Evet. Bu da zıp çıktı. Yapraklarını kurutmuş, tekrar çıkıyor. Bakar mısınız? Sirken otu yani yağlı sirken diyor bir sirken otu. Kocaman olmuş. Şimdi ben onun filizlerini alacağım. Kendi kökünü de sökeceğim. Kalonşom burada. Biraz korunmuş. Diğer taraftaki kalonşolarım zaten kalmadı. Evet. Rozet çiçeklerim. Kalonşolarım. Bakın şurada tesbih sukulent bile var. Dip kısmını şey sarmış. Bu burada kurumuş galiba. Yakut kolyesi. Burada yakut kolyesi zaten başını aldı gidiyor. Budamam lazım. Alt tarafı tamamen bastırdı. Temizlikleri zor. Ama sevmesek zor olmaz. Sevmesek bu kadar katlanamayız arkadaşlar çiçekleri. Sevdiğimiz için evet. Bir takipçim yılbaşı ve evine yeni döndüm Gülay Hanım. Yılbaşı ve Paskalyan ne durumda diye sordu. Paskalyan bu kaldı arkadaşlar bakın. Geçen sene kuruyordu. Tamamen kök kuruması yaptı. Ben de dip kısmından bazı böyle hafif suyu çekmişler ama hayata döndürülebilecekleri aldım, buraya diktim. Çıkmadık candan ümit kesilmezmiş. Ve iyileştiler, güzelleştiler. Yılbaşı çiçeğim maalesef ki kalmadı. Bakın burada rozet çiçeklerim. Saksıları kurumuş. Hiç kalmamış diyecek kadar. Yani bu sene üretmem lazım. Evet, yılbaşı şuraya bir tane düşmüş ve burada kök atmış. Ama tamamen kökü kurudu. Kalmadı. Ha şunu göstereyim. Bunu canım arkadaşım hediye getirmişti. Münevver Hanımcığım. Ve burada sarısı da varmış arkadaşlar. Bu geçen yıl açmamıştı. Bu sene açtı bakın. Sarısı da varmış. Haberim yoktu. Evet, iş çok. Ben devam edeyim ve balkonumun son halini tekrar size göstereyim. Buradaki otlara, şu otlara bakar mısınız? <laughs> Her tarafı ot basmış. Her tarafı ot basmış. Çiçek açmış her yer.
Otlar çiçek açmış. Bakın burada var yakut kolyesi. Ve burada var. Bundan çok az kalmış ya canım benim. Aslında iki saksı daha vardı. Hepsi şey olmuş, kurumuş. Rizon yapmaz. Erken kurursa rizon yapmaz. Hiç zannetmiyorum rizon olacağını. Neyse, sağlık olsun. Bizim bu kızımız atlas çiçeğim yine bu Selda Hanım'dan geldi. Canım arkadaşım kocaman oldu. Ben giderken 6 tane 7 tane çiçeği vardı üzerinde. Tomurcuğu vardı. Ama maalesef ki ben göremedim. Nasip olmadı. Evet, buraya askıya astım ben bunu. Yukarıda. Çünkü yerlerde yerim dar olduğu için onu orada muhafaza ediyorum. Evet, bir de temizlikten sonra gösterelim arkadaşlar size. Evet, çok şükür elhamdülillah yoruldum ama tatlı yorgunluk. Çünkü temizlik insana huzur veriyor. Evet, balkonum çok berbattı. Bayağı bir saatlerimi aldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Neredeyse akşam üzeri oldu. Arkadan ışık vuruyor. Şöyle göstereyim. Yılbaşı şöyle paskalya çiçeği küçük bir saksıdaydı. Bunu aldım. Sarkaç saksı. Böyle saksıların dip kısımlarına toprak doldurdum. Gereksiz saksıları çıkardım aradan. Kuru dalları aldım. Otları söktüm köklerinden. Evet. Çiçeklerinize artık bu aydan sonra vitamin verebilirsiniz. Ben vermedim. Vereceğiniz vitamin bence solucan gübresi olsun. Solucan gübresi çok iyi geliyor çiçeklere. Ha, daha vermedim. Daha Osmaniye çok sıcak. Bakın bu da böyle mavi açmış. Ama gördüğünüz gibi kurtlar bayağı halletmiş. Yaprakları yıkandı. Toprakları biraz dip kısımlarına dolduruldu. Bunu böyle bağladım. Şöyle daha güzel olsun, daha güzel görüksün diye. Bunu bile halletmiş bakın kurt. Bunu böyle şeye bağlamam gerekiyor. Şuraya çubuk diktim. Bu çubuğa şöyle bağlayacağım. Şöyle. Rüzgardan etkilenmesin diye karanfile bağladım. Evet. Amaryllis'i şöyle dip kısmına biraz toprak doldurdum. Bu saksıları böyle yukarı koydum. Yukarı taktım. Birazcık şöyle tohum olanlardan, glaksonyalardan aldım. Ya bayağı çok olmuş. Çünkü bunları alırsam arkadaşlar biraz daha tomurcuk yapacak. Bunları da alacağım. Kopartacağım üzerinden. Bakayım tohum yapacak gibilere aldım. Gerisini kopartacağım. Birkaç gün bekleyeyim. Bakayım. Kökleri güçlensin. Yeni tomurcuklar çıkarsın. Ben yokken dolu dolu açmışlar. Ben varken de açsınlar.
Yerlerden toprakları süpürdüm. Her yer toprak oldu. Çiçek severler bilir. Balkonda evde çiçek olursa toprak olmadan olmuyor maalesef ki. Şurada bir sarı yaprağımız olmuş. Onu alalım. Koparttım ama görmemişim demek ki. Bu her yeri sarıyor arkadaşlar. Şöyle birçoğunu söktüm. Mecburen atmak zorunda kaldım. Çünkü balkonu kaplamış tamamen. Şöyle glaksonyamı göstereyim. Bu arada dip kısma biraz şey döktüm. Kireç sökücü döktüm. Biraz da az sonra da ikisini birbirine karıştırmayacağım tabii ki. Onu yıkadıktan sonra çamaşır suyu dökeceğim balkona. Biraz da öyle bekleteceğim. İyice tertemiz yıkayacağız. Öyle beklerken ben de dedim ki şu balkonda hemen akşam karanlığı olmadan çiçeklerimin son halini şöyle bir çekeyim dedim. Çok değil. Şöyle bir hafta 10 gün sonra, hele de bir ay sonra bunlar tamamen kendine gelirler inşallah. Bir aya kalmaz. 15 gün yeterli. 15 gün veriyorum size diyormuşum çiçeklerime. Bakın glaksonyanın güzelliğine. Bunun 3 tanesi mi diyeyim? 4 tanesi aynı renk çıkmış benim. Şu da aynısı. 4 tanesi aynı renk çıkmış. Belki fazlalığını satabilirim arkadaşlar. Bir tanesini kendime bırakırım. Gerisini, 3 tanesini yumruyken, şimdi değil. Yumrularını çıkartır, yumruyken satışını yaparım. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben hemen balkonumu akşam olmadan da balkonumu yıkayayım. Hemen balkon camlarımı sileceğim daha. İş çok, durmaya gelmez. Şimdilik bu kadar. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda inşallah görüşelim geri tekrardan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.